Deve ile Kuşlar. Bir zamanlar uçsuz bucaksız bir çölün kenarında yaşayan büyük bir deve varmış. Deve güçlüymüş, dayanıklıymış ama bir o kadar da aklından geçeni söyleyen, sonuçlarını düşünmeyen bir hayvanmış. Bir gün deve uzun yolculuklardan birinde bir göl kenarında durup dinlenmek istemiş. Tam bu sırada gölün çevresinde neşeyle uçuşan küçük kuşları fark etmiş. Kuşlar dallara konuyor, su içiyor, cıvıl cıvıl şarkılar söylüyormuş. Deve onları izlerken içinden bir kıskançlık geçmiş. Ne kadar da rahatlar, demiş kendi kendine. Uçarlar, oynarlar, hiçbir dertleri yok. Sonra deve yüksek sesiyle kuşlara seslenmiş. Hey kuşlar, şu kadar küçüksünüz, bu çöl sıcağına nasıl dayanıyorsunuz? Ben olsam çoktan yorulurdum. Kuşlar şaşkınlıkla deveye bakmış ama saygıyla cevap vermişler. Biz birbirimize destek oluruz. Küçük olabiliriz ama dikkatliyiz. Deve bu sözlere gülmüş. Küçük olup da ne yapabilirsiniz ki? Demiş alayla. Benim gibi büyük ve güçlü değilseniz hayatta kalamazsınız. Kuşlar bu sözlere üzülmüş ama kavga etmemişler. Aradan zaman geçmiş. Bir gün deve yine göl kenarına geldiğinde çöl fırtınası yaklaşmaya başlamış. Rüzgar şiddetlenmiş, kumlar havaya savrulmuş. Kuşlar hemen ağaçların arasına saklanmış, birbirlerine sokulmuşlar ama deve olduğu yerde kalmış. Fırtına ilerledikçe kumlar devenin gözlerini doldurmuş, yürümekte zorlanmış. Gölü de bulamaz olmuş. Tam o sırada kuşlar yüksekten bağırmış. Deve, olduğun yerde kalma. Rüzgarın yönünü takip et. Deve kuşların sesini duyup onların yönlendirmesiyle hareket etmiş. Uzun uğraşlardan sonra fırtınadan kurtulmayı başarmış. Fırtına dindiğinde deve yorgun bir şekilde yere çökmüş. Başını eğip kuşlara dönmüş. Sanırım sizi küçümseyerek hata ettim, demiş. Büyük olmak her zaman haklı olmak demek değilmiş. Kuşlar gülümseyerek cevap vermiş. Her canlının gücü farklıdır. Önemli olan o gücü doğru yerde kullanmaktır. Deve o günden sonra kimseyi küçümsemeden dinlemeyi öğrenmiş.